Herkese selamlar. Dakikalar önce Valorant resmi internet sitesinden ve sosyal medya adreslerinden turnuva modu hakkında birçok görsel ve detay paylaştı. Hiç vakit kaybetmeden incelemeye başlayalım. Şimdi ilk olarak karşımda ben de sizlerle birlikte turnuva moduna dair görselleri görüyorum. Birkaç da not aldım. Turnuva modumuz ilk olarak Brezilya'da Kasım ayında başlayacak. Daha doğrusu Kasım ayında alfa testleriyle başlayacak. Onun dışında peki bu turnuva modu içerisinde neler var? İlk olarak onlardan bahsedelim. Kendi takımımızı kurabiliyoruz. Yani bildiğimiz kendi takımımızı, klanımızı kurabileceğiz. Bu çok güzel bir hissiyat. Takımımıza özel bir logo yapabiliyoruz. Ve yanlış anlamadıysam renklerine kadar kişileştirebileceğiz. Ayrıca istediğimiz bir logoyu sisteme yükleyebiliyor muyuz? O henüz kesin değil. Fakat büyük ihtimal oyunun bizlere sunduğu logolardan seçim yapabileceğiz. Ama eğer ki bizler kendi logomuzu tasarlayıp bunu Valorant içerisindeki sisteme yükleyebilirsek çok daha güzel olur. Bu ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda kesinleşecektir. Turnuva modunun en güzel yanlarından birisi de harita banlayabileceğiz. Yani aynı Yani aynı Rainbow'daki gibi bir sistem olacak. İki takım da harita banlama hakkını kullanacak. Aynı zamanda taraflar da seçilebilecek. Gördüğüm kadarıyla atak ve defans şeklinde tarafları da seçebiliyoruz. Eskiden Wolf Team oynayanlar hatırlayacaktır. Böyle klan savaşları aşırı zevkli geçiyordu. Yani Valorant'ı bu şekilde turnuva modu getirmesi gerçekten oyunda apayrı bir heyecan katacaktır. Ya tabii ki bu Valorant'taki turnuva sistemi Wolf Team'deki gibi, klan sistemindeki gibi olmayacaktır. Birçok farklılık olacaktır. Ama takım kurma hissiyatı, bu takımı yönetme hissiyatı birçok oyuncuya ayrı bir zevk verecektir. Ya örnek olarak düşünsenize, arıyorsunuz bir arkadaşınızı, işte alo kanka benim takıma transfer olsana, ya da onun da takımı var diyelim. Kanka gel işte takımları birleştirelim veya kanka işte şu oyuncuyu bana versene falan. Biz Wolf Team'de klan zamanı, benim Wolf Team'de klanım vardı. Ben lisede yıllarca Wolf Team oynadım. Klanım Türkiye'de doksan yedinci sıradaydı. Yani para biriktirip, daha doğrusu harçlıklarımızı toparlayıp oyuncu kiralıyorduk maç başına. Yani bu telefon ama susmuyor. Yani bu tür oyunlarda işte klan kurma, takım kurma olayı, oyunu, heyecanı, zevki bambaşka bir yere taşıyor. Ya umarım Valorant ekibi gerçekten bu turnuva olayını güzel bir şekilde yapar. İlla ki kusurlar olacaktır. Kusursuz bir şey beklemiyoruz fakat güzel bir şekilde yapıldığı takdirde oyunu bambaşka bir yere taşıyacaktır. Çok daha güzel yerlere taşıyacaktır. Onun dışında maç kazandıkça turnuva puanları kazanacağız. Önceki söylentilere göre bu turnuva modundan kazandığımız puanlarla oyun içi öğeler alabilecektik. Yani turnuva moduna özel bir mağaza olacak. Bizler de bu puanlarla turnuva mağazasından oyun içi öğeler alabileceğiz. Artık skin mi alabiliriz? İşte çıkartma mı, sprey mi, uğurluk mu? Bu tabii ki de şu anda bilinmiyor ama böyle bir şey olursa da güzel olur. Fakat henüz kesin değil. Bu turnuva modu oyun içerisinde iki bin yirmi üç yılında gelecek. Yani alfa testleri şu anda Kasım ayında Brezilya'da olacak. Fakat iki bin yirmi üç yılında bizler de turnuva modunu deneyimleyebileceğiz. iki bin yirmi üç yılının tabii ki yani herhalde ortalarında falan gelir diye düşünüyorum.
Fakat e, şu anda elimizde çok fazla bir bilgi ve görsel olmadığı için sadece birkaç görsel üzerinden konuşabiliyoruz. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Sizler bu turnuva modu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce iki bin yirmi üç yılının hangi ayında oyuna gelir? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. En son olarak baktım da notlara unuttuğum bir şey var mı diye. Yokmuş.